Merhabalar, bu videoda petek bakımı makinesiz bir şekilde kendi imkanlarınızla nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. İlk etapta e, şebeke giriş borusunu kesip doldurma musluğunu açıyoruz. E, sıcak su musluğunu herhangi bir yerden açtığımız zaman peteğin basıncı boşalmaya başlıyor. E, ondan sonra alt bağlantıları söküp bypass yapmak için, yani birbirine bağlamak için hortumların girişini yapacağız. Şebekemiz basıncı yavaş yavaş düşüyor. Evet, boruların ikisi üç çeyrek, ikisi yarım parmak. Ee, alacağınız flexi birbirine bağlamak için bir tarafı üç çeyrek, bir tarafı yarım parmak olan flexilerden alacaksınız. Ee, bağlantı şekli de gösterdiğim gibi ikili ikili birbirine bağlayacaksınız. Yani soldaki iki birbirine, sağdaki iki birbirine bağlanacak. Peteklerin vanalarını alttan hepsini açın, açık olsun. Üsttekileri de bir tanesi açık kalacak şekilde diğerlerini kapatın. Her bir seferde e, tek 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 temizleyeceğiz petekleri. E, şimdi su şebeke giriş borusundan çıkış yapacak. Petek geri dönüş borusundan içeri girecek. Alttaki vanadan peteğin içine girip tortuyu, pisliği kaldırıp tekrar e, basma hattından gelip musluk hattına doğru ilerleyip musluktan dışarı çıkacak. Yapacağımız işlem bu aslında. Evet, ilk peteğin e, vanası açık kalmıştı zaten. Onu temizliyoruz. Çıkan su bu şekilde. Rengine çok takılmayın. İçindeki siyah renk aslında bir nevi yağı onun. Ee, bizim amacımız içindeki tortuyu, pisliği yok etmek. Şimdi vanayı kapatıyoruz. Yani suyu kesiyoruz. İlk açtığımız peteği kapatıp ikinci peteği açıyoruz. Kapattık. Ee, ikinci peteği açıyoruz. Şimdi de bunu temizleyeceğiz. Hepsini bu şekilde e, aç kapa aç kapa yaparak. Şimdi e, evet, bunun içinden de suyunu geçirelim. Aynı şekilde su yine hareketlendi. Bakın e, evet geldi pisliği. Dediğim gibi rengi çok önemli değil. E, her seferinde çıkan su beyazlayana, şeffaflaşana, temizlenene kadar suyu açık bırakıyorsunuz. Ortalama beş altı dakika sürüyor her birini temizlemesi. Özellikle petek büyükse. Son peteğimizin vanasını açıyoruz. İkinciyi kapattıktan sonra aynı şekilde suyunu yeniden veriyoruz. Tesisat temiz olduğu için ilk başta beyaz gelir. Peteğin suyu karışınca evet, peteğin içindeki pislik buraya da geldi. Bu kombimizde doğru düzgün hiçbir şekilde ısıtma yoktu. Genleşme tankını havasını basmamıza, filtresini temizlememize rağmen petekler tıkalı olduğu için mecbur yapmak zorunda kaldık bu işlemi. Şimdi bağlantıyı ters çevireceğiz. Ee, ilk önce alt vanadan girip e, pisliği kaldırıp üst vanadan çıkıyor diye. Şimdi tam tersi olacak. Şimdi üst vanadan girecek, alttan geri çıkacak. Bazı çok e, aşırı içinde tortu, pislik olan petekleri temizlerken böyle ters düz yapmanız gerekebiliyor. Normalde tek seferde aslında çözülüyor sorun ama Şimdi dediğim gibi ilk girişten girecek, üst vanadan hareketlenip e, alt vanadan çıkış yapacak. Geri dönüş borusundan gelip doğruca musluk hattına bağlanıp musluktan dışarıya çıkacak. Son bir kez de bu şekilde çevirip e, işlemi bitireceğiz. Alt bağlantıları söktüğümüz için bu eski bir kombi. E, alt bağlantıları söktüğümüz parçaların ağızlarında o conta kalıntısı, conta çapağı kalmasın. Dikkat edin. Yani elinizle pürüzsüz bir yüzey olması lazım. Yeni contaya basacağı için. Eskiden lastik conta takmışlar. Bunlar ısıya çok dayanamıyor. O yüzden kombi alt bağlantılarında hep klingrit conta kullanılır. Ee, ona dikkat edin. Lastik conta falan takmayın. Çok ömrü uzun olmuyor. Her birine ikişer ikişer, üstlü altlı ikişer ikişer conta gidecek. İki tane, yani dört, toplamda dört tane üç çeyrek, dört tane yarım parmak conta kullanacağız. Ee, size lazım olacak malzemeleri anlayın diye söylüyorum bunları. Ağzının basan yerlerini de temizleyin. Kombide kalan kısmını. Bağlantılarını yaptık. Suyunu bastık. Herhangi bir kaçak var mı diye kontrolünü yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, evet, kombimiz çalışmaya başladı. Aşağı yukarı bir on on beş dakika oldu. Şimdi e, kirli petekte e, şöyle anlayabilirsiniz bu durumu. Yani düzgün ısıtmayan kombide yaktığınız zaman dereceler hızla yukarıya çıkar. Su hızlı dönemediği için sistemde, tesisatta, peteklerin içinde hızlı hızlı yukarıya çıkar. Otomatiğe geçer, ısıttım zannedip durur. Yani e, su yavaş döndüğü için durduğu zaman ateş sönünce de hızlı bir şekilde derece geriye düşer. E, sağlıklı çalışmayan kombinin sağlıklı çalışmadığını bu şekilde, en kolay bu şekilde anlarsınız. Bakın şu an ağır ağır ısınıyor. Yani bu ne demek? Hızlı, yani içinde ısıttığı su çok hızlı bir şekilde kombiyi terk edip peteklerden geri soğuk suyu çok hızlı bir şekilde çekiyor demek. Yani e, bu bunu gösterir. Şu anda e, böyle derecesi ağır ağır yükselen, ateş söndükten sonra da ağır ağır aşağı düşen e, kombi sağlıklı çalışan bir kombidir diyeyim. Yani e, o şekilde tam anlatabildim mi bilmiyorum. E, durum bu şekilde. Dediğim gibi en son işlem bittikten sonra e, tesisat koruyucu içine atarsınız atmazsınız. E, şimdi onun tartışmasına girmeyeceğim. Bir sürü video var bununla ilgili. Ben on yıldır on beş yıldır non-stop gittiğim evde ben içindeki siyah yağı çıktı diye paslanan petek görmedim. İsterseniz yaparsınız. Sorunla uğraşacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.